Van Gölü'nün ortasında rüzgarla konuşan yalnız bir ada var. Akhtamar. Adını bir efsaneden alır. Tamar adında Ermeni bir prenses ve onu her gece görmek için gölü geçen genç bir balıkçı. Sonunda boğulur. Ve son sözü "Ah Tamar!" Ama bu sadece ufak bir efsane değil. Gerçek tarih çok daha derin. 10. yüzyılda Ermeni Vaspurakan Krallığı'nın hükümdarı I. Gagik burada bir kilise inşa ettirdi. Surp Haç sadece bir ibadet yeri değil, aynı zamanda Ermeni taş işçiliğinin bir başyapıtıydı. Duvarlarında İncil'den sahneler, hayvan figürleri, melekler ve halk yaşamı tasvir edilir. Yıllar boyunca Akhtamar Ermeni Manastırı yaşamın ve eğitimin merkeziydi. Rahipler, öğrenciler, yazarlar burada yetişti. 1915'ten sonra sessizlik çöktü bu adaya. Kilise boş kaldı, taşlar konuşmaya başladı. Ermeniler için büyük önem taşıyan Surp Haç Kilisesi'nde 2005'te restorasyon başlatıldı. Çalışmaların tamamlanması ile kilise 2007'de uluslararası bir törenle anıt müze olarak açıldı. Tarihi Akhtamar Kilisesi ilk ayin 95 yıl sonra 19 Eylül 2010'da yapıldı. Ve bu tarihten bugüne kadar 12 ayin yapıldı. Surp Haç Ermeni Kilisesi 13 Nisan 2015'te UNESCO tarafından Dünya Geçici Miras listesine alındı. Bugün Akhtamar sadece bir ada değil, kaybedilmiş bir uygarlığın derin bir hafızasıdır. YouTube kanalıma abone olarak Lakerda bursuna destek verebilirsiniz.